Google Grup'ta arkadaşlar bir duyuru paylaştım. Buna bakmışsınızdır. Ee, geçen sene de yapmıştık bunu. Bir Drive linki ve bunun içine girdiğiniz zaman böyle bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Burada bir tane VirtualBox dosyası var. Aslında iki farklı kurulum yöntemimiz var. Bir tanesi Windows üzerine Virtual Machine kurup onun içine Ubuntu'yu kurabilirsiniz. Ya da kendi Ubuntu sisteminize bu programları yükleyebilirsiniz. Birinci yöntem daha kolay. Bir Virtual Machine kurup içine dosyayı aktarmak. Ama birinci yöntem her zaman performanslı çalışmayabiliyor. Bunun için de ikinci yönteme başvurmanız gerekebilir. Bir Ubuntu işletim sisteminizi Windows'un yanında kurabilirsiniz. Ki bunu kurarken dikkatli olmanızda fayda var. Çünkü Windows'ta kullandığınız dosyalar silinebilir. Diskleri biçimlendirirken dikkatli olmalısınız. Ubuntu'yu kurduktan sonra üzerine kurabilirsiniz. Burada iki yöntemden de bahsedeceğim ben. Öncelikle birinci yöntem için VirtualBox kurmanız gerekiyor. Daha sonra burada e, konulan Ubuntu yirmi O V A dosyasını VirtualBox'ın içine indirdikten sonra bilgisayarınıza VirtualBox üzerinden içe aktar deyip dosyayı seçerek içe aktarabiliyorsunuz. Şu şekilde. Bunu şurada dokümanların içinde ayrıntılı olarak anlatıyoruz arkadaşlar. Birinciden başlayıp altıya kadar gidiyorlar. Bu ilk doküman bunun kurulumu hakkında. Diğerleri de işte şematik seviye inverter tasarımından post layout'una kadar gidiyor. Burada dokümanları inceleyerek birinci yöntemde kurulum yapabilirsiniz. Bir sorunuz varsa da yine şeyden sorabilirsiniz, Google Groups'tan. Ama şimdi söyleyeceklerim bittikten sonra yine soruları alacağım sizden. İkinci yöntemde ise kendi Ubuntu işletim sisteminize, şurada ben bir tane kurdum bu sabah. Ubuntu işletim sisteminize girdikten sonra sıfırdan kurulum klasörü var yine aynı yerde. Bunun içinde bir tane tar dosyası var arkadaşlar. Setup Sky yüz otuz B tar diye. Bu dosyayı indirdiğiniz zaman burada indirilenlerin içine geliyor. Şunu sileyim şimdilik. Burada bir terminal açıp tar extract vbos file deyip setup yazıp tab'a basarsanız o kendini tamamlayacaktır. Tar'dan çıkardıktan sonra C D komutuyla klasörün içine girip daha sonra beş setup beş deyip enter'a bastığınız zaman sizden bir sudo şifresi isteyecek. Kullanıcı şifreniz yani. Bunu girdikten sonra kurulum başlayacak arkadaşlar. Bu script arkada kaynak kodlarını kuracak. Şimdi ben bunu iptal ediyorum. Çünkü kurdum bir defa. Bunun kurulumu biraz uzun sürebilir. Ve eğer uzun sürerse birkaç defa da sizden root şifresini tekrar isteyebilir. Çünkü belli bir süresi var onun. En son şurada e, installation successful yazısını gördüğünüz zaman kurulum tamamlanmıştır. Kurulum tamamlandığında masa üstüne iki tane klasör de çıkarıyor burada. Bir tanesi design ve examples olarak.
Design klasörünün içinde üç tane farklı klasör var arkadaşlar. Geçen sene de vardı bunlar. Mac, Magic için layout çizeceğiniz program. Net, Netgen, L V S testi. Xschem'de Xschem, şematik tasarım için kullanacağınız programın klasörü. Bunların içlerinde birer tane kütüphaneye giden start dosyaları var. Program çalıştığı zaman bu start dosyasını okuyor. Daha sonra gerekli kütüphaneleri yüklüyor. Aynı şekilde Magic'in içinde de var. Fakat buradaki gizli dosyaydı sanırsam. Evet, şurada. Şimdi klasörün içine girip Xschem yazdığınız zaman program açılacak ve böyle bir ekran yüklenecek. Eğer bu ekran geldiyse kurulumu doğru yapabilmişsiniz anlamına geliyor. Bu bizim kütüphanenin giriş ekranı. Şunu da tam ekran yapayım. Burada arkadaşlar kütüphanedeki elemanlarla ilgili test şematikleri var. Bunlara girip çalıştırıp sonuçlarını inceleyebilirsiniz. Netlist ve Simulate dediğiniz zaman Spice programı arkada çalışıp simülasyonlarını yapıyor. Bununla ilgili öğleden sonra zaten ayrıntılı anlatacağız programı. Yarın da Magic ve L V S anlatacağız. Kurulumları deneyen var mı şimdiye kadar?
Evet
Deneyip
Hocam biz denedik
hocam, kurumları yaptık.
başarılı olan var mı?
de bu konuda ufak bir şey sorabilir miyim?
Evet evet sorabilirsiniz.
Ee, bir bilgisayarda normal her şey tamam olmuşken başka bir laboratuvardaki bilgisayarımızda kısa yolların hiçbirisi çalışmıyordu Xschem'de. Bunun sebebini anlayamadık. Birkaç kere tekrar kurduk ama yine de W, Shift vesaire gibi hiçbir kı- kısa yol çalışmıyordu.
Aa, Caps Lock'la alakalı bir problem olabilir mi?
Onu da kontrol ettim hocam. Onda da bir problem yoktu.
Abi, maalesef bunu bilmiyorum. Ya program açılıyor anladığım kadarıyla ama klavye kısa yolları çalışmıyor, doğru mu?
Evet hocam, doğru şekilde de başka bilgisayarda kurabildik ama o bilgisayardaki sorunu çözemedik.
Bilgisayar bir Virtual Machine üzerinden mi kurdunuz?
Hayır, direkt Ubuntu. Ee, şeye ayırdık, diske ayırdık, o şekilde kurduk.
Ya maalesef daha önce karşılaşmadığım için bir fikrim yok o sorunla ilgili.
Tamamdır hocam.
Peki başka deneyip arkadaşlar bir hata alan var mı ya da düzgün kurabilen, herhangi bir sıkıntıyla karşılaşan?
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki de.
Biz o bilgisayarda F klavye kullanıyoruz. Yani klavye olarak F klavye var ama Q klavye almıştık klavyenin modunu. O yüzden çalışmıyor olabilir mi?
Evet, olabilir. Ee, klavyenin modu da F klavye olmalı.
Tamamdır hocam, teşekkür.
Diğer türlü tuşların yeri değiştiği için sizin bastığınız tuşu aslında C'ye basıyorsanız onu C diye okumuyordur zaten Q klavye olarak ayarladığınız için.
Yok hocam, biz F klavyede basmıyoruz da Q klavyenin yerini bildiğimiz için ona göre basıyorduk.
Ee, eğer klavyeyi değiştirebiliyorsanız değiştirip deneyin. Ama bilgisayarla alakalı bir sorundur. Çünkü birkaç bilgisayarda daha kurdum ben programlar ve öyle bir şeyle karşılaşmadım yani. Ama hepsi Q klavyeydi.
Biz de e, bir sorunla karşılaşmadık normal kendi bilgisayarımızda ama e, üniversitenin bilgisayarında öyle bir sorun oldu.
Ya o konuda bir şey diyemeyeceğim şimdi arkadaşlar. Maalesef. Tamam. Başka? Tamam, bir takımda daha düzgün çalışmış. Tamam, bir takım daha kurmuş. Aa, script üzerinden kurulumlar da düzgün çalıştı anladığım kadarıyla. Virtual Machine üzerinden kurulumlar da düzgün çalıştı. Doğru mu? Tamam. Bu sene biraz daha başarılı olmuşuz. Geçen sene kurulumlar biraz daha zordu takımlar için. İkinci klasörden de bahsedeyim arkadaşlar. Bir de burada example isimli klasör var. Yarın bunun içine tekrar değinirim ama burada da örnek şematikler var. Bunlara girip inceleyebilirsiniz testleri. Burada işinize yarayacak simülasyonlar var. Şimdi öğleden sonra Güneş arkadaşım da değinir bunlara. Yine aynı yöntem. Bunun içinde de Xschem'i açtığınız zaman ilk ekran geliyor ama burada artıya basıp File Open dediğiniz zaman Load File ekranını açıyorsunuz. Şurada Home deyip tekrar geleyim. Şunu biraz genişletirsem. Bu sizin klasörünüzün içinde bulunan şematikler. Burada test bench'ler. Aynı şekilde test bench'lerin içinde bir tane örnek tasarım. Öğleden sonra tekrar bahsedilecek bunlara. Yarın tekrar değiniriz. Bunları da bulabilirsiniz. Bunları inceleyerek işte burada operating point'ler yazdırılmış, kaynaklar konulmuş. Bunların amacını anlayabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Eğer incelediyseniz de öğleden sonra hani sorabilirsiniz. Burada aklınıza takılan bir yer varsa. Anladığım kadarıyla kurulumlarını tüm takımlar yapabilmiş. Programlarla ilgili sormak istediğiniz bir soru var mı? Tamam, galiba yok. Bu sene arkadaşlar Sky yüz otuz B versiyonunu kullanıyoruz. Geçen sene Sky yüz otuz A'ydı. B ver-, versiyonunda analog olarak bir şey farklı değil ama yine de güncel versiyon olduğu için ona geçtik. Programlarla ilgili de versiyonlar sürekli güncelleniyorlar. Fakat, e, ben çalışan güncel versiyonları bulup Eylül ayında kurmuştum. Bunların daha yeni versiyonları olabilir. İhtiyacınız yok ama istiyorsanız kurabilirsiniz. Ama bu durumda hatalar alabilirsiniz. Onun için bunu pek tavsiye etmiyorum. Bizim verdiğimiz kurulum dokümanlar üzerinden gitmeniz daha mantıklı.
Programlarla ilgili başka da bir şey yok arkadaşlar. Eğer hatalar yoksa soru cevap şeklinde devam edebiliriz.